Bir insan, Allah diyor ki namaz kıl, namaz kıl ve akimus salah. Diyor ki namazı ikame et. Yani secde et, Allah'a itaat et. Namazsızlardan olma, cehenneme gideceksin. Ateş halkı gibi eğilip büküleceksin. Ateş vuracak her yanına. Namazını ikame, ben kılmam derse bu ne demek? Kimse sulandırmasın işi. Ya işte hocam namaz kılmazsa Müslüman olmaz mı? Olmaz tabii ya. Namaz kılmayan Müslüman olur mu ya? Olur mu ya? Nasıl olacak ya? Allah namaz kıl diyor, sen namazı terk edeceksin. Kasıtlı olarak, bilinçli olarak. Bu ne demektir biliyor musun? Ben seni takmıyorum. Sana itaat etmiyorum. Sana boyun eğmiyorum. Ama bir fabrikaya giriyorsun. Diyor ki şu üniformayı giyecek. Şu yeleği giyeceksin. Şu saatte olacaksın. Bu saatte çıkacaksın. Patronuna Rab gibi itaat ediyorsun. Ama alemlerin Rabbi olan Allah senden kendisi için istemiyor. Sen örtünsen ne olur, açılsan ne olur? Sen kime zararın olur ki? Allah sana merhamet ediyor, imtihan ediyor seni ama sen takmıyorsun. Zekat ver diyor, zekat vermiyorsun. Namaz kıl diyor, namaz kılmıyorsun. Faiz alma diyor, faiz alıyorsun. Allah'a itaat et diyor, şeytana, avanelerin itaat ediyorsun. Zalimlerle dost olma, arana mesafe koy, sana ateş dokunur diyor. Zalimlerle dost oluyorsun, sonra Müslüman olacaksın, öyle mi? Sen tanımıyorsun ki Allah'ı. Allah'ın dininin kurallarına uymuyorsun ki niye kendini kandırıyorsun? Başkalarını kandıramazsın. Kendini de aslında kandıramazsın. Hele Allah'ı haşa hiç kandıramazsın. İşte şeytan amellerini güzel gösteriyor. Kardeşim, açık ayetler var ya. Ya Kur'an'a iman etmek demek budur. Kur'an'a iman etmek demek bu kitabın Allah katından geldiğini kabul etmek değildir sadece. Bu bilgidir. İman etmekse o kitabın hükümlerine göre yaşamak gayretinde olmaktır. Ha gücün bazı yerlerde nefsin zaafa düşer, toparlanırsın, tövbe edersin, iyi insan olmaya çalışırsın. İyi insan müminlerden oluşur. Mümin olmayan iyi insan olamaz. Olamaz. Bir insan Allah'a itaat etmezse o insan hiçbir zaman için müminlerin başına idareci olamaz, yönetici olamaz, iyi birisi olarak zikredilemez, hayırla bahsedilemez. Adam Allah'a isyan etmiş. Allah'a isyan eden bir kimseye nasıl itaat olur kardeşler?
Ondan sonra iş gönüle, vicdana sıkıştırılıyor. Kardeşim, bakın toplum iyi bir yere gitmiyor. Nesilleri kaybediyorsunuz, kaybediyoruz. Yani baskı mı uygulayacağız? Ya belli tatlı baskılar olur. Yani 13 yaşında çocuğa batı tarzı sınırsız özgürlük. İstediğini yapsın. Böyle bir hayat var mı ya? Nasıl istediğini yapsın ya? Sen niye annesin, niye babasın kardeşim o zaman? Bir iş yerine giriyorsun, oranın bütün kurallarına uyuyorsun, sırf dünyevi anlamda para alacağım diye. Diyor musun? Adam sana diyor ki 8'de gel. Sen 8'i 5 geçe gelince tir tir titriyorsun. Acaba ne diyecek? Ama Allah'ın huzuruna çıkıyor musun? Allah'a itaat ediyor musun? Mesela diyor ki, geçen gün baktım bir gıda yerinde açık, başı açık olanlara böyle bir şey taktırmışlar. Yani muhtemelen saç dökülmesin falan diye. Yani normalde onu hayatta dünya bir araya gelse ona onu yaptırmaz ama orada para alacak ya, çok çirkin de bir görüntü oluşturmuş böyle. Onu takmış. Niye? Oradan para alacak. Allah örtün diyor. Niye örtünmüyorsun? Niye örtünmüyorsun? Yani şu mu? Ben seni dinlemiyorum, itaat etmiyorum, tanımıyorum. Hevama göre yaşayacağım. Öyle mi? Yaşa. Peki bedelini ödeyecek misin? Ödeyeceksin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.